Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bildiğiniz üzere E T S oynuyorduk. E T S'de e, güncellendiği için mod gitti. Tekrar mod kurdum. Bu mod daha detaylı. Arkadaşlar yani benim beğendiğim, benim gördüğüm üzere daha detaylı. Plakalarımız var. Normal normaller de var. Ben normal egzoz var. Hiç ses çıkmıyor. Ben Varex aldım o yüzden. Arkadaşlar bu son videomuz olabilir Doğan'la. Çünkü yeni bir tane Honda modu ekledim. Onu onu yapmayı düşünebiliyorum. Onu yapmayı düşünüyorum. O yüzden bu biraz daha kısa sürebilir. Ve bugün diyorum ki arkadaşlar birazcık dolaşalım bir yerlere. Yani dolaşalım dedim. Şu an olduğum yer zaten ben küçük yerlere dolaşıyorum biraz daha. Buraya gittim mesela arkadaşlar. Ee, nereye gidelim? Arkadaşlar çok uzun kilometre de yapabiliriz. Yapmayabiliriz arkadaşlar şimdi. üç yüz yetmiş, üç yüz kilometre. doksan altı, doksan altı. Biz önce buraya gidelim arkadaşlar. Tamirciye gidelim. Arkadaşlar hemen şuradan iki cam açalım. Arkadaşlar hemen yavaştan yavaştan çıkalım. Arabamızı bastık. Arkadaşlar en son V S videomuza izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar çok ses çıkıyor ya. Arkadaşlar lütfen bu videoyu ses kısıp izleyin. Rica ediyorum. Çok fazla ses var çünkü arabada. Arabanın kontrolü de biraz zor arkadaşlar. Çünkü klavye, çünkü klavyeyle oynuyoruz. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi yavaş yavaş yolumuzdan akıyoruz. Hemen şuradan. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar biraz basa basa gidelim. Arkadaşlar şu an her şeyin çok sesi var. Ve biz sağdan çıkacakmışız. Arkadaşlar bir dakika. Bir şuradan biraz daha ses kısalım. Bende ses kısık. Ama size çok geliyor olabilir ses. Mesela. Görüyor musunuz? Sonda.
Siz eğer böyle çok ses geliyorsa zaten başlık yapacağım için, intro falan yapacağım için ben buna bir şey yaparım arkadaşlar. Arkadaşlar basa basa gidiyoruz. Şu tıkı tıkı sesi bütün araçlarda var. Arkadaşlar bu tıkı tıkı sesini idare edin. Neden var ben de bilmiyorum. Ya bayağı da ses yapıyor. Birazcık dıştan sürüyorum. üç yüz kilometre. Arkadaşlar şu an yapıştır yapıştır gidiyoruz. Arkadaşlar şu an yapıştıra yapıştıra gidiyoruz. Oo, kaza yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kaza yapacağız.
Kavcı ustam çıkacak geliyormuş, hazırlanıp.
Evet arkadaşlar geldim. Bir şey oldu iki dakika. Hemen geldim. Kusuruma bakmayın lütfen. Arkadaşlar yüz yetmişe gidiyorum. Birazcık gaz keselim arkadaşlar. Nereye yetişiyor? Aa! Şu tıkı tıkı ses olmasa arabada nedense var bilmiyorum. İşten süreceğiz. Arabanın frenleri burada arkadaşlar çok güzel. Ve araba güzel. Şu an iyi. Ama dörde doğru attım mı gidiyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar yavaş yavaş hızlı hızlı. Arkadaşlar birazcık yavaş gidelim. Dikkatli. Arkadaşlar bu arada Valorant videolarını izleyin. Gerçekten biz yaparken eğlendik. Yani gerçekten de eğlendik. Nedense yani daha çok hoşumuza gitti bizim. Biz daha çok eğlendik. Siz bilmem. Ama bir izlemenizi öneririm arkadaşlar. Çok güzel yani videolar. Arkadaşlar şu an yapıştıra yapıştıra gidiyoruz. Birazcık gaz keselim. Aa şeye gireceğiz. Neydi bu? Gişe. Arkadaşlar yavaştan.
Hemen arkadaşlar kalkalım. Ben vurdum. Normaldir mavi. Özür dilerim. Kusura bakmayın. <laughs> Arkadaşlar bir tane Honda modu ekledim. Bayağı güzel o. Ben çok beğendim kısacası yani. Modda bir sürü şey var. Ben eğleniyorum. Bu modu da silmeyeceğim bu arada. Mod bende kalacak. Ama sürüm değiştirmezse kalacak. Sürüm değiştirmezse sürece mod bende kalacak. Yani ben bundan sonra fikrim var. Doğan'ı satacağım diye satmayı düşünüyorum bu arada. Haberiniz olsun arkadaşlar. Doğan'ı satmayı düşünüyorum. Şimdi şey diyebilirsiniz, neden satıyor diyebilirsiniz ama Honda'yı almam lazım. Mesela Honda'yı almaya çalışıyorum. Çabalayacağım. yirmi dört bin lira bu arada. yirmi dört euro. Aa. Seviye atladım arkadaşlar. yirmi dört bin euro. Ama ben yirmi dört bin gidesiye kadar oyundaki borç alıyor. Bu arada düşüyorum iki bin lira alıyor. Ve bundan dolayı ben ne kadar kasmaya çabalarsam çabalayayım o para bitiyor. Arkadaşlar şu an sağdan çıkacağız. Buradan çıkalım. Hadi. Bence biz kafası keselim. Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada intro olmuş mu? Beğendiniz mi? Profil fotoğrafını da beğendiniz mi? Lütfen yazın. Ona göre farklı bir profil fotoğrafı da yapabilirim. Ama ben bunu beğendim. Ondan dolayı bu yaptım. Yani eğer beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Bir de videolarda sağ alta abone ol şeyi geliyor. Ben onu ekledim arkadaşlar. Game over diye. Onu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Videoları like atıp abone olmayı unutmayın. Eğlenceli videolar çekiyoruz yani. on beş abone oldum. Bu iyi bir şey. Kanalımız yükseliyor. İzleyenlerimiz çok. Ama en çok Brawl Stars editler filan pardon izleniyor. Onu fark ettim. Bir Brawl Stars videom mesela dört yüz beş yüz izlenirken iki yüz üç yüz izlenirken Valorant videoları minimum şu an en fazla elli izlendi. elli bu arada. Arkadaşlar yani gerçekten Valorant aslında online oyun. Daha çok kişinin seveceğini düşünüyorum ben. Ama daha az sevdiler. Arkadaşlar hemen bir şuradan farlarımızı da açalım. Hem size şeyi de göstereyim. Şunları açalım. Bunlar bir işe yaramıyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi iç ambiyans ışığı falan var o modda. Bayağı kaliteli mod. Şöyle göstereyim. Mod bayağı kaliteli. Ben bayağı beğendim arkadaşlar modu. Zaten modu nereden indireceğinizi biliyorsunuzdur. Eğer bilmiyorsanız da yazın. Size E T S ile alakalı nasıl mod indirebilirsiniz gibi bir video yapabilirim. Yani başta ben de bilmiyordum. Sonra izlerken yani bir kerelik video izledim ve ondan sonra alıştım zaten. Gerekli olursa açar açar bakarsınız. Bununla ilgili bir video da yaparım. Arkadaşlar şu an oraya giremeyiz. Ama önümdeki adam da çok yavaşladı ya. Baksanıza ben arkadan gelecek, gelecek olduğum hızlanıyor. Zorunda zaten şu an. Hızlanmasa ben çarpacağım. Görüyor musunuz? Açıldı mesela. Şunun arkasından. Arkadaşlar hasar saymasın nedeni. Çünkü oyunun kendi N P C'si bana çarptığı için ondan dolayı hasar saymadı. Çünkü bir an sinyal verdiği an geçti zaten. Bakın buna da niye böyle yapıyoruz ki sinyal verdiğini an? Abi bir şerit gideceğim. Sol şerit gideceğim onda. Öbür türlü N P C üstüme üstüme kırıyor sürekli. Bir ara zaten kargo yirmi hasar falan almışım. Tırla gidiyorum. Bayağı yüksek para alacağız. Yüksek de değil herhalde. beş altı bin. Ne oldu dersiniz? Adam geldi. Son anda N P C geldi. Önümü bir an bir kırdı. Ve N P C ile aramızda böyle şey de yok yani. Ben tırlayım. Tırla yara, ben onun tırının yarısındayım. Adam bir an bir girdi. Oyun bana hasar saydı. Ve ben bundan eksi para aldım. Neden oldu? Yani oyunun N P C'sinin salaklığı. O yüzden ben kaybettim. Şöyle arkadaşlar ambiyans ışığı var arabanın. O tık tık sesi olmasa göstereceğim. Bayağı tak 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 ses geliyor. Ondan dolayı yapmıyorum. Arkadaşlar bu arada Minecraft videosu da gelebilir. Son zamanlarda bilmiyorum. Video kararım yok. Neler atabilirim. Oy nasıl yankılanıyor arkadaşlar Varex. Şu an çok tehlikeli bir hareket deniyoruz. Ama geçerim ben seni. Arkadaşlar şu an Varex çok fena yankılanıyor. Mükemmel.
Or şimdi bu şeydeyiz. Yavaşlayalım. Hemen şuradan. Ben nereden gireceğim? Ulan konum yanlış gösteriyor. Konum nereden gideceksin diyor. Bak görüyorsunuz mu? Konum biz sağdan gideceksin diyor. Aa, şeyden dolayı diyor konu. Ben modlu oynuyorum ya arkadaşlar. Ondan dolayı diyor. Modlu oynadığım için ondan orayı gösteriyor arkadaşlar. Ha. Hadi be abi. Hadi be. Şuradan. Kapanmadan açsanız direkt olmuyor. Hemen. Ben evet, bariyer açılmadan kalkmayın. <laughs> Araba çarptı gösteriyor çünkü. Çarpmadım. Oyunda yüzde yüz. Orada bir şey gösterdi. Birazcık işler sürelim ama karanlıkken biraz zor işler sürmesi. Arkadaşlar ben bir yandan şeye bakıyorum haritaya. Arkadaşlar bu arada arabada var X var. Öbür türlü egzoz nasıl diyeyim size, çok hafif. Sesi çıkmıyor arabanın. Ne yapayım ben öyle? Bir baktım geliştirmede var X var. beş bin euro. Oyunda benim şu an euro, euro olarak. beş bin aldım hemen. Cayır cayır ötüyor araba. Şu an araba beş atmam lazım, atmıyorum. Arkadaşlar kazaya gidiyoruz. Yapacağım şunu bir yere. O erkek çığlığını tanıyorsunuz. Aa, yapışın. Çarpacak mı çünkü yapacak bir şey yok. Araç. İyi araç araç basacağın yeri. Ulan simsiyah değil, adamları görmüyor. Arkadaşlar ben sol şeritten sol şeritten akayım ya. Şimdi sürekli şerit değiştirince adamların kafası karışıyor. Ben şu an arkadaşlar basa basa gidiyorum. altmış altı kilometremiz kaldı bu arada. Va Oha arkadaşlar üç tane gişeye girdim ya. Yuh bitsin artık şu gişe. Ne gişeymiş arkadaş. Şu an gişeyi yaparken beşe üçte satmak hiç akıllı bir fikir de değil de. Arkadaşlar ben nereden çıkacağım? Ben ben buradan çıkmayacağım. Yanlış girdim.
Çıkın, ben gideceğim oraya. Beni şu an tır sanıyor. Evet ama ben normal otomobilim aslında. Mod da olduğu için şu an böyle. Arkadaşlar gerçekten böyle bir sürü Türkiye map modu baktım. Yani yapanlar nasıl söyleyeyim size? Adamlar oyunun beta sürümüne bile mod yapmışlar. Ama hepsi de en yüksek gördüğüm bir otuz sekiz. Ondan başka yüksek mod yok. Ve biz bir elli üçteyiz. Ve biz bir elli üçte olduğumuz için maalesef ki kullanamıyoruz. Kullanırsa çok eski oyun, çok eski mod yani. Bir tane mod gördüm. Doğan modu. Mod iki bin on yedide yüklenmiş. Biz iki bin yirmi dörtteyiz. Yani o modu yüklesem yüzde yüz oyun çöker. Zaten sürümünde o o sürümde çalışır diye yazmışlar. Ve oyun çöker yüzde yüz o süre öyle bir modda. iki bin on yedide. Adamlar iki bin on yedide bu arada şimdiden daha güzel modlar yapıyor. Onu fark ettim. Eskiler her zaman daha iyi bana göre. Gerçekten arkadaşlar adam iki bin on yedide Ünal Turan'ın arabası gibi araba yapmış. Doğan'ı gör, görmüşsünüzdür yani illaki. Adamlar onun Doğan'ını yapmış ve gerçekten de çok güzeldi. Ben çok beğendim onu. Ama işte bir kırk dokuz mu? Yok, bir otuz sekiz modlar falan. Ben o modları indiremiyorum. Zaten de yazmışlar şu şu modda çalışır. Yoksa çalışmıyor arkadaşlar modlar. Çökmeler yaşanıyor. Çıksana dayı. <laughs> Oho. Evet arkadaşlar bir bug var. Adama yaklaşınca hiçbir şey görmüyorsun. Abi çıkın gitmeyi düşünüyor mu? Hadi birazcık git de biz de ilerleyelim. Çarpacağım şimdi adama. Şurada çift taraflı şerit yok mu ya? Deli etti gerçekten. Abi. Oh arkadaşlar oyun hasar saymadı. Ne yapıyorsun ya? Geldiğimi de mi görmüyorsun? Arkadaşlar vardı. Arkadaşlar uzun video olmadı. Bir tane video çektim, video otuz dakika oluyor. Ben otuz dakikalık videoyu size nasıl izleyeyim? İmparator. <laughs> Altı başarımı on. İmparator. Arkadaşlar yani böyle size böyle nasıl diyeyim, yarım saatlik video, otuz dakikalık videolar atsam sıkılırsınız. Kim izleyecek otuz dakikalık videoyu? Edit falan derken düşüremeyeceksiniz zaten bütün videolar onda. Böyle bir tane videom geldi. Sonra çöp oldu.
Yani ama çok güzel değil zaten. Sorunlar yaşamıştım birazcık. Arkadaşlar hemen ben şunun arkasından gireyim. Burada videomuz bu kadarlık olsun diyeceğim. Şuraya gireyim. Sapa salim girdiğime şükredeceğim. Yuh! Oğlum bu giriş değil. Arkadaşlar kasisi görüyorsunuz mu? Şöyle göstereyim. Gel gel gel. Bir Arkadaşlar bu ne? Havayı hava durumu sabah yap. Bismillah, ne oluyor? Şöyle yapayım. Arkadaşlar baksanıza bir. E, arkadaşlar buradan insan geçecek yalnız, biliyorsunuz değil mi? Bu ne oğlum? Arkadaşlar buradan insan geçecek de bunlar insan değil. Böyle kasis mi olur? Böyle kasisi nerede gördünüz? Ben bu kasisten bu basıklıkla geçemem bu arada. Araba kalır. Hemen yükseltelim arabamızı. Yoksa zaten yükseklere geçemeyecek. Baksanıza araba. Araba yüksekte de geçemiyor. Sen nasıl yüksekte bile arkadaşlar çapraz geçiyorum arabayla. Bu arada arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.